Kaderim püsküllü bela.
Çakacağım çakacağım dedim sana.
Yakalarsam. <laughs>
Kimdi o çakacağım çakacağım dedim sana diye bir şarkı vardı. <laughs> Kimdi o be?
Öpeceğim öpeceğim dedi anneler.
Yok o çakacağım vardı öyle bir şarkı var.
Öyle mi?
Evet var.
Çakacağım çakacağım.
Var.
Evet canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Tabii biz böyle müzik tartışması yapıyoruz aramızda.
<laughs>
Hangi müzikte o diye.
Şimdi YouTube'a söylemek istiyorum ben.
Değil mi anne?
Bazı müziklere şey almasın yani telif almasın ya.
Telif veriyor.
Telif diye bir şey tutturuyor. İstediğimiz güzel müzikleri de koyamıyoruz o zaman.
Evet canlarım, hemen sizle bir sözle paylaşmak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Böyle not aldım sözleri. Beğendiğim sözleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hayatta yaşamanın yolu görmezden gelmektir. Mümkünse her şeyi ve herkesi. O yüzden
Sizi rahatsız eden herkese ya da her şeyi.
ben sadece genel tutar anneanne. Yani bu hayatta yaşamanın en kolay yolu görmezden gelmek.
Rahatsız olduğun şey de. Evet.
Mümkünse her şeyi ve herkesi diyorum. Canlarım, bugün izleyen niyetine kahve falımızı açıyor idim hani. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız çok güzel olur. İkinci bir kanal daha açtık. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye. O kanalımıza da abone olup bize destek olursanız çok güzel olur. Canlarım, özel açılım yaptırmak isteyenler ya yorumlar kısmında benimle iletişime geçsin ya da Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden bize yazarsanız hemen iletişime geçiyorum.
Hı.
Yalnız burada YouTube'da yorumlar kısmında yazan kişiler lütfen mesajıma cevap verdim mi diye lütfen mesajı kontrol edin. Çünkü cevap veriyorum beybilerim. O yüzden kaçırmanızı istemiyorum. Sevdacığım, lütfen mesaj yazıyorum. Mesajlarımı gör çünkü 5-6 tane mesaj yazdım. 5-6 tane yazdığın için cevap verdim. Lütfen cevapları gör diyorum. Ve artık sözü anneme bırakıyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diyeceğim önce. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şimdi elimize bir buz gibi su alalım, ya çay alalım, ya kahve alalım bir şekilde. Dileğimizi tutalım, isteğimizi isteyelim. Evrenden bize uyacak olanları alalım, uymayanları evrene geri verelim.
Evet.
Ve dinlemeye başlayalım. Tamam mı canlarım? Şimdi bir şey daha diyecektim ama unuttum ne diyeceğimi.
Ben değil mi?
Ne? De bakalım.
Bu hayatı fazla ciddiye almayın. Bir gün her şey fotoğraflarda kalacak.
<laughs> Evet.
Çok güzel söyledin değil mi? Çok doğru bir söz. Çok doğru bir söz. Bir gün her şey fotoğraflarda kalacak. Fotoğraflara, eski ölen kişilerin fotoğraflarına bakın, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız.
Canlarım, şimdi falımıza başlayalım.
Evet, söyle anneciğim.
Şöyle bir şey diyeceğim. Miras davası olan kişilerimiz için söyleyeceğim canlarım. Miras davasından dolayı büyük, büyük bir kavga çıkacak.
Uf.
Gerçekten büyük bir kavga çıkacak. 1, 2, 3, 4, 5 kişilik.
Obu.
5 kişilik bir miras davası var.
Oh.
Canlarım gerekmiyorsa bakın. Gerekmiyorsa hiç kimseye imzaya vermeye gerek yok. Hiç kimseyi hani baskısı altında kalıp da aman devredeyim ya da vereyim gitsin başımdan demeyin. Hakkınızı almadan kimseye imza vermeyin hayatım. Kim olursa olsun, kardeş bile olsa, tamam mı? Kalabalık içindesiniz, bazı yollar düşünüyorsunuz. Yollarınız o kadar güzel ki ama ki bakın bu yollara gitmek için biraz maddiyat lazım ama siz bunu bu kadar düşünürken de horoz çabuk ötüyor. Horozlar çabuk ötüyor yani daha doğrusu. Bir <laughs> çünkü horozlar çıkmış.
Örü. Örü örü örü.
<laughs> Adak değil bu.
Örü de örü örü örü.
Gerçekten bazı şeyler şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım derken sabah çabuk oluyor sizin. O yüzden <laughs>
Keloğlan'ın şey geldi aklıma. Örü de örü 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 örü.
ha onun bir filmi vardı değil mi?
Örü örü.
Onun hesabı.
Deli deli hareketler. Valla bazen kendim izliyorum da gülüyorum ha.
<laughs> Hani miras davası dedim ya, vermeyin. Eğer hakkınızı alıyorsanız tapuya da gittiğinizde paranızı aldıysanız da hakkınız neyse onu aldıysanız ben hakkımı aldım de memura, ondan sonra imza at. Eğer vermiyorlarsa hiç gerek yok, almadım hakkımı diye vallahi imza attırmıyor zaten memur size.
Ya attırmıyor mu?
Attırmıyor.
İyi. Güzel bir şey.
Gidin kişinin hakkını verin ondan sonra gelin diyor.
İyi. Vallahi çok güzel.
Tapu dairelerin bu işesi hoşuma gidiyor.
Bravo.
Gerçekten bak.
Bravo.
Canım benim horoz çabuk oluyor dedim mi, ötüyor dedim ya. Şimdi karar vermekte zorlanıyorsunuz. Gerçekten de çok zorlanıyorsunuz. Öyle diyeyim böyle diyeyim derken horoz çabuk ötüyor hayatım. Hiçbir şey yapamadan da akşam çabuk oluyor. Tamam mı?
Evet ya.
Dikkat edelim, kararlarımızı düzgün verelim. Düşüncelerimizi de önceden düşünelim ya da ani pratik bir düşünceye sahip olmaya çalışalım. Tamam mı canlarım?
Evet.
Olursak çok güzel olur. Yakın bir zamanda İstanbul'a gidecek olanlarımız var. Bu İstanbul çünkü onu biliyorum.
Hmm.
Çünkü orada büyük kartal var ya, o çıkmış.
He.
<laughs> Büyük.
Yani şöyle insanlar var bak, onlara hayran kalıyorum. İnsanın yüzüne bakarken ne diyeceğini bilip içinden hemen cevabı hazırlayanlar var ya.
Tak diye söyler, doğru söylüyor.
Bak o insanlara bayılıyorum. Bayılıyorum.
Bu neden insanların psikolojisini çok iyi tanımak ve kişileri çok iyi tanımaktır o.
Evet. Ya ne diyeceğini tahmin edip ona göre hemen içinde cevabı hazırlıyorlar ya. Vallahi pes diyorsun. Var benim etrafımda bir tane öyle. Hiç sevmem öyle şeyi. Benim ne diyeceğimi biliyor, tak cevap. <laughs>
Öyle de olması lazım değil mi canım?
Evet.
<laughs>
Canım anayım.
<laughs> Canım İstanbul'a gidecek olan kişilerimiz var ama gidelim, gidin, güzel bir şehir, güzel iyi bir şehir ama gerçekten çok dikkat edelim.
Bir denem.
İstanbul'u biliyoruz, yani haberlerde görüyoruz, orada burada görüyoruz, duyuyoruz. Yani
Ne o, kapkaç hırsızı falan mı kız?
vallahi da var, billahi da var.
Aa, hırsızlık çıktı.
Yani tuttuğu gibi götürüyor yani ama inşallah sürünmezsiniz arkasından. Yani koynunuza kulağınıza da koymayın. Biz ama İstanbul'a gittik bizim oğlanla. Ya bir işim vardı gerçekten gitmem de gerekiyordu ona. Bizim oğlan dedim oğlum bir acaba gidelim mi gidelim. Bende para yok dedi. Bende var gidelim dedim. Ben gittik. <laughs> Bindik buradan <laughs> trene.
Çok açık sözlüdür. Bravo.
Trenle bindik burada 17'sine, 10 saat 17'de bindik. Ertesi gün 11'de indik.
Vay.
Vallahi bak.
Abo çekilin o yol aman diyeyim.
Çok güzel.
Evet.
Trenle yolculuk gerçekten çok güzel. Anam vardık. Allah sizi inandırsın. Yemin ediyorum ben şöyle öyle bir şey ki. Ben çantayı böyle taşımaya başladım. <laughs> Bizim oğlan dedi ne yapıyorsun bizim kız? Ula dedim bir dönüş paramız var. Kapıcıklar şimdi gidecek. <laughs> Onun hesap yani şöyle bir şey ki. Dikkat edelim. Boynumuza kulağımıza koymayalım. Onu tut hani çarparken alıyormuş zaten böyle.
Tabii.
Nasıl bir şey anlamadım.
Tabii.
Ya nasıl bir hırsızlık Allah korusun. Yani düşünmem de istemem de öyle bir şey yaşamak istemem de. Allah korusun yaşayanı yani.
Dikkatli olun, dikkatli.
Yolda kalmayalım. Tamam mı canlarım?
Evet.
Çünkü kapkaç durumunuz var. Siz, bir tokatlanma, bir hırsızlık gibi durum olacak. Dikkat edelim. Tamam mı canlarım?
Şöyle bir şey de yapabilirler. Paranızı sadece bir yere koymayın. Bölüştürün cebinizi biraz.
Anam onlar geçerken 50'yi böyle veriyormuş.
Ya diyorum bak sen bir dinlesen anlayacaksın beni.
Nereye gözünü? Kıranlık öyle bir şey kızım ya.
Ya cebine biraz katar, çantana katarsın, ayakkabının içine katarsın, göğsüne katarsın, sütyen bank diye bir şey var oraya katarsın.
Ha olur. Köy sandığı o.
Köy sandığı var doğru. Oraya kat biraz, paylaştır yani.
Yani <laughs> paylaştırın eğer işiniz varsa ona göre.
Onu diyorum. Ha. Hepsi gitmesindense birazı gitmesi daha mantıklı.
Ah, gerçekten bak karakolluk olacaklar. Aslanı gördün mü?
Ne kadar garanticiyim ben ya.
Üstündeki aya bak. Çok.
Hiç olmazsa az az zararla kurtulmak daha iyidir.
Tabii. <laughs> Çok bir şey derse az bir şeyle kurtulmak iyidir. Doğru söylüyor.
Yani.
Hiç olmazsa dönüş paranız cebinizde kalır.
Tabii. <laughs> Hiç olmazsa dönüş paranız cepte dursun aman deyin. Vallahi oralar dilencilik bile edersiniz aman iyi.
<laughs> Allah korusun. Dilenir mi kız? Nasıl dilenecek? Her köşenin sahibi varmış zaten öyle yerlerde.
<laughs>
Canlarım şimdi diyeceğim bu. Bakın bir resmiyetli karakolluk olma durumunuz var. O yüzden diyorum. Tamam mı canım? Devletlik bir kapıyla işiniz olacak.
Allah korusun.
Kalabalıktasınız. Gerçekten olabildiğince bir kalabalık. Öyle bir durumda kimse kimseye yardım edemiyor. Zaten bazı durumlardan dolayı görünüyor. Yardım etmiyorlar çoğu zaten. Ama şöyle bir şey.
Gezme amaçlı giden kişilerimiz için dikkat edelim, olur mu? 9 ile 12 arasında da bir haberiniz geliyor. 9 ile 12 arasında gideceksiniz. Haberiniz gelecek, ondan sonra gideceksiniz. Bir yola gideceksiniz. O yolunuz da gerçekten çok güzel, çok iyi. Neden iyi? Burada bir ödül alma durumunuz var. Bir ödül var böyle. O kadar şahane ki size verilecek olan ödül. Ama akrabalarınız olur. Ama bir işten dolayı gittiğiniz yerde olur. Akrabalarınız derken şöyle. Gittiğiniz yerde anneniz babanız olur, akrabanız olur. Yani bir gerçekten sayılır sevilir kişilerdir. Yani sizi çok sevinir, severler. Gittiğinizde de sevinirler. Yani dönüşte de doldurur gelirsiniz. Ödül de budur yani. Ama dediğim iş yönünden gideceğiniz bu bir ödül. Gerçek bir ödül yani. Bunu iş yönünden alacağınızı düşünüyorum. Çünkü iş yönünden var.
Kız ben de aklımdan geçiriyordum İstanbul'a falan gitsek mi, orada çok takipçilerimiz var diye de vallahi vazgeçtim şu an, aman diyeyim.
Aman yani dış kısımdan da olman lazım ki İstanbul'un dışından dolaşıp İstanbul'un dışından geri gelmek <laughs> lazım.
Ama İstanbul'un içinde oturuyor bizim takipçilerimiz hepsi ya.
Yok anneciğim, nasıl çok zor. Allah onlara yardım etsin gerçekten bak.
Abu.
İnan İstanbul'da oturan kişilere Allah yardım etsin.
Ama iyi Allah korusun.
Bir şey diyemiyorum yani şu anda. Uzun bir yol düşünüyorsunuz. Gerçekten uzun bir yol düşünüyorsunuz ama bu açık bir yol. Her an, her dakika gidebilirsiniz. Buradan bir haberiniz geliyor hayatım sizin. Ama gidip gitmemekte biraz kararsızsınız bu yola sizin. Ya aman çok da gerekli bir yer değil diye düşünüyorsunuz. Yani buna gidip gelmemek size kalmış bir şey ama gidip gelmek yani şöyle bir şey var. Resmiyetli çalışan kişiler için söylüyorum, böyle bir yere gidecekler. Resmiyetli. Yani mesela resmi kurumdan çalışan olur, memur olur mesela. Böyle askerimiz olur, polisimiz olur. Böyle gidecek olan kişilerimiz var. Bunların da gittikleri yerde gerçekten işleri yolunda gidecek ama inşallah istedikleri bir yerdir burası. 8 vakit sonra ama 8 gün sonra ama 8 hafta sonra böyle bir yerlere tayinleri çıkıyor. Çok da güzel bir yer. İyi bir yer canlarım. Güzel. Ve şöyle bir şey var. Adının içinde İ harfi geçenler var. Tamam mı? G harfi var. Bak gülün G'si var hayatım. Oo, havanın H'si var hayatım. Bir de bu var. Yalnız buraya gittiğinizde bir ödeme var. Güzel bir miktar ödeme var. Güzel bir miktar dediysem zaten bunun parasını hazırlamışsınız. Tamam, buraya borç vermeye mi gideceksiniz? Aldığınız bir şeyin parasını mı vermeye gideceksiniz? Bir şekilde böyle. Gidin. Güzel, iyi bir şey. Buraya gittiğiniz zaman da güzel bir alışveriş görünüyor. Alışveriş de ama sizi bayağı bir sıkıştıracak yani. Borcunuzu öden, belki de sonra bir daha gittiğinizde alışveriş yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Bence yani varsa da imkanınız alışveriş de yapabilirsiniz. Niye olmasın yani canlarım benim. Ruhunuz daralmış böyle öyle bir şey ki yani.
Elinize geçse bir iki kişiyi harcarsınız. Böyle bir şey. Öyle bir kişinin boğazını sıkabilirsiniz. Bazı zaman daral geliyor. Böyle bir şey oluyor. Öyle bir durum olduğunda ne olur? Bir besmele çekelim 21 defa. Ondan sonra gidip bir duş alalım. Ondan sonra tekrar bir daha düşünelim. Tamam mı canlarım? Bu kadar sinirlenme tabii ki sıcaklardan dolayı, bu sıcaklar iyi bir sıcak değil. Gerçekten değil. Çünkü bizim kocaman bir derdi bu sıcaklar, böyle sıcaklarda bu sıcaklar katillik sıcağı derlerdi. Katil sıcak derlerdi.
Hakikaten öyle ya.
Yani insan yiyecek yer arıyor bu sıcaklar. Gerçekten dikkat edelim. Konuştuğumuza, oturduğumuza, kalktığımıza, sinirlerimize çok dikkat edelim. Tamam mı canlarım? Şimdi tabağımıza bakalım. Bir de tabağımıza bakalım tabii ki şey olsun. Of, bak dedim ya. İçleri çok dargın, çok daralmışsınız. Gerçekten bir yerlere kaçmak istiyorsunuz. Ama tabii ki kaçarken o sıkıntıları bırakıp gitmek daha iyi olur ama sizle gidiyor, sizle geliyor be yavrum. Sizinle gidip sizinle gelecek o sıkıntılar, o darallar, yani insanın öfkesi, sıkıntısı kendine gider, kendine gelir. Yalnız sizin üstünüzde nazar var. Ben size bunu diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5 gün önce olanlar. 5 gün önce nereye gittiyseniz bir düşünün. Yani şöyle diyeyim. <laughs> Üstünde ağırlık olan, yani bir yatıp hiç durmadan yatıp uyumak isteyenler, hiçbir iş yapmak istemeyen kişiler, yani çok yorgunum, bitkinim, hiçbir şey istemiyor canım diyen kişilerin üstünde gerçekten bir yorgunluk var. Bunun üstünde nazar var hayatım, nazar gerçekten de. Bunu da nasıl yapacaksınız? Sağ dizinizin ayağı altına badeş kuracaksınız. Bir meyve bıçağı koyun. Okumasını bilirsiniz. Bizim milletimiz hepimizin okumasını bilir. Hiçbir şey bilmiyorsa besmele çeker. Okur ve o bıçağı 3 gün kullanmayın. Ondan sonra kullanın. Yıkan güzelce öyle kullanın. Tamam mı canlarım? Benim bir şey vardı, ev sahibim vardı. Tarif. Benden bir şey tarif istedi. Zeliha diye bir ev sahibim vardı. Ben farkında değilim ama nasıl verdiğim şeyin. Önce demişim ki önce gidip ellerini yıkayacaksın. Ondan sonra şunlar şunlar şöyle yapacaksın. Arkasından tekrar ellerini yıkayacaksın. Buna çok dikkat etmiş. Önce ellerini yıkayıp da başlayacaksın demeye çok dikkat etmiş.
Yani.
Böyle olduğu zaman canlarım gidin besmele çekin. Yüzünüzü yıkayın. Böyle bol suyla çarpa çarpa. Bayağı üstünüzü ıslatın ya. Sakinleşmeye çalışın. Gerçekten sıcaklar çok kötü sıcak. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hele de şöyle Tarlada çalışanların, inşaatta çalışanlara Allah gerçekten çok yardım etsin. Bunu diyorum yani.
Vallahi saçımı açmaya korkuyorum bak. Saçımı açmaya.
Bu
Benim saçım uzun ya dostlar. Yemin ederim saçımı açmaya korkuyorum.
yaka, yaka.
He. Duramıyorum vallahi, gideceğim kestireceğim diye korkuyorum. Bak gerçekten böyle geziyorum her yerde.
Hani biz emmimizin amca karısı derler, biz emmi deriz. Emmimin karısı öyle derdi yani kocanam gibi, kocana deriz biz emmi karısına, kocana kimisi yenge der. Öyle derlerdi, katillik sıcağı var, katillik Allah hayırlısını etsin derdi yani.
Abi.
Onun için doğrusu bu. Dikkat edelim, tamam mı canlarım? Böyle ara ara gerçekten o kadar güzelleşiyorsunuz, o kadar mutlu oluyorsunuz, o kadar. Ha böyle bir durumda gerçekten çok sıkıntı, bir müzik açın. Şöyle sizi rahatlatacak ama hafif, ama halk müziği, ama sanat müziği, bir şeyler açın sizi rahatlatacak. Biraz onunla dinleyin, biraz banyo yapın çıkın. Bakın gerçekten çok değişecek. Çok öfkelendiğiniz zaman da içinizden 10'a kadar sayın. İçinizden 10'a kadar sayın. Bak gerçekten rahatlayacaksınız, tamam mı canlarım? Şimdi hanenize yakın gerçekten yılan var. Öyle bir yılan ki bu hanenizin için çöreklenmiş sanki. Yakınınız bu sizin. Yakınınızdan geliyor. Yakınınıza gelecek yani bu diyebilirim size. Ha, şimdi gelelim. Yurt dışı yolculuk edecek olan kişiler. Yurt dışı derken uçak yolculuğu edecek olan kişilerimiz var. Gerçekten uçakta bir sorun var. Ne olur düşmesini istemem. Hiçbir şekilde kimsenin böyle bir şeyde olmasını istemem. Ama bu uçakta bir sorun oluşacak. Uçakta nasıl bir şey yapın diyebilirim ki? Öyle bir şey de olmasını istemem inşallah ama inşallah sadece röterle yırtar. Ama uçakta bir sorun olacak, dikkat edelim, olur mu? Nasıl bir şey dikkat olur bilemiyorum ama olur.
Paraşütten binin.
Hepsinde paraşüt nereden olacak kızım ya?
Ya da artık gerisini Allah'a bırakacaksınız. Dua edin, Allah'ım günahlarımı affedin deyin.
Çünkü uçağın bak, ben şeysi bak nasıl şeyin içinde. <laughs> Dikkat etmeye çalışalım. Tamam. Dün bir kız bir şey sordu diye. O kim bilmiyorum ama o da burada var.
Öf. Büyük mü diyen değil mi?
Bu normal.
Ay, neyse anne kapat şu konuyu.
<laughs> Tövbe.
<laughs>
Böyle bazı insanlar var yani kötü hareketlerde bulunan ya da kötü hareketlerde bulunacak, düşüncesini kötüye kullanacak olan kişiler var.
Sapık sapık.
Böylelerini görürsek direkt de polise verelim. Kendimiz suçlu duruma girmeyelim.
<laughs> Ay çok güzel anımız var öyle bizim. Bugün bizim karşı komşu dedi ki ne Fatma dedi gel yürüyüşe gidelim. O da genç ben kadar bir şey. İyi gidelim dedim. Onda gittik, bizim aşağıda Sümer Parkı vardır böyle. Oraya gittik. Biz tabii yürüyüş mürüyüş yaptık. Orada spor aletlerine biniyorduk. Çöp kutusu var. Şöyle bak, yemin ediyorum size böyle çöp kutusu. Böyle de sopalar var. Bak böyle böyle de sopalar var kenarında dikili. Ondan sonra adamın birisi biz orada spor aletlerini binerken sapık sapık orasını burasını gösteriyor bize. Anam dedik gel dövelim mi dövelim. Bak yemin ediyorum yalan söylemiyorum. Dövelim mi dövelim, tamam. Biz o çöp kutularını oradaki sopaları söktük. İkişer tane. Adama başladık saldırma, yemin ederim bizi polis ayırdı, polis polis. Tamam artık gerisini biz hallederiz diye.
<laughs>
Onu var ya. Vah!
Böyle insanlara da dikkat edelim. Oluyor bazı, yani sıcaklardan kudurmuş olanlar oluyor bazı.
Kanı bozuk olan ne oluyor? Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın? Onun kanını düzeltemezsin de ben düzeltirim de işte.
Canlarım şöyle bir şey diyeceğim. Sol ayağında gerçekten sakatlık olan kişilere söyleyeceğim.
Ay vallahi doğru söylüyor. Ürperti girdi.
Yani nasıl diyeyim, sol ayağında, yani bu kişilerin sol ayağında bir sakatlık olacak. Bunu diyeyim size, tamam mı? Dikkat edin kişilere. Sol ayağında sakatlık olan kişilere.
Dikkat edin.
Boydan biraz kısa, sol ayağında sakatlık olacak. Dikkat edelim. Ve hane içine güzel bir miktarda para girecek. Artık yani parayı görelim yani şurada ya. Ve dişi ağrıyacak olan kişilerimiz var. Ve ağzı dişleri gerçekten çok kötü çürümüş.
Ağzı diş neresi oluyor kız?
Burada.
Aa, benim ora o zaman.
Burada.
Şura. Şura değil mi?
Aha. Dişin ta orada değil, burada.
<laughs> Ama benim burada diş var. Burada. Diş var benim. Tam buramda. Tam kökünde diş var.
Doktora gideceksin hayatım.
Gidemem ben, korkayım.
<laughs> Eğer dişiniz ağrıyorsa bir şeyler koymak, bir şey söyleyeyim mi size?
Korkayım, korkayım. <laughs>
Diş çürüğü, diş ağrısı gerçekten bütün bedene zarar veriyor.
Evet. Evet.
Baş ağrısı yapıyor. Bakın ciğere kadar vuruyor, inanın bakın. Yani diş ağrısı kabir azabından yarısıymış. Yani öyle derler. Kabir azabının yarısıymış.
Doğru. Bu çok kötü ya.
Eğer öyle bir şeyiniz olduğunda doğruca doktora gidin. Çok olsa yarım saatinizi alır. Gözünüzü yumun, Allah'ın şükür hepsi hallolur gider hayatım.
Ay.
Yani dikkat edelim, tamam mı canlarım? Şu para gerçekten güzel bir miktar, sizin işinizde görecek iyi bir miktar para var burada. İnşallah işinizi görür canlarım.
Paralar paralar beni yaralar.
Ha, bereketinle gelsin. Bereketinle gelsin.
Amin.
Evet, bereketinle gelecek arka arkasına. Bakın.
Amin inşallah.
Şöyle bir şey diyeyim. Yani para pul bir yere. Allah önce sağlık versin. Ondan sonra gelecek hani paralarımız. Para gelir. Her zaman gelir. Ama sağlık gittiği zaman gelmiyor. Bunu unutma.
Evet. O yüzden dua ederken şöyle diyeceksiniz. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, çok para ver ya Rabbim diyeceksin. Ve kim bana ve aileme kim kötülük yapmak istiyorsa kendilerine bin katıyla çevir ki benimle uğraşmaya vakit bulamasın, kendinle uğraşmaktan diyeceksin. Bu kadar.
Evet.
Bu kadar.
Evet.
Net. Allah onu bilir bilir öyle işler gari. Diyorum. Değil mi anne?
Bilir mi işler mi bilemiyorum.
İşler işler. Bu dünyada işlemese de öteki tarafta işler. Ama diyeceksin ki bu dünyada göster bana Allah'ım. Öteki tarafı bırakma bana diyeceksin.
Şimdi bu dünyada gösterdiği zaman öbür dünyada da şey olmuyormuş. Dediğin kabul görmüyormuş. Yani senin hakkını yiyor ya, o zaman hakkı geri alamıyormuşsun.
Nasıl?
Bunu şeyin hanım söyledi, yöneticinin hanım söylediydi bana. Neydi onun? Belgin. Belgin vardı ya bizim yönetici hanım. Bu dünyada Allah'ın bu dünyada göster dediği zaman bu dünyada göstermiş sana.
Ha.
Ama o hakkı burada oluyormuş. Ölüyormuş artık. Bunu bu dünyada gördüğün zaman o hak bu dünyada ölüyormuş.
Ha. O zaman şöyle deyin. Allah'ım bana bu dünyada gösterin ama öteki dünyada da bırak, hakkımı helal etmiyorum deyin. Öteki dünyada da çeksin.
O zaman sen gidene kadar ayakta durur, o da iyi değil.
Dursun, boş ver.
Allah'ım sana havale ediyorum. Sen bilirsin, hayırlısını sen bilirsin, ona göre sen karar ver.
Gattarım ben orada.
Den, çekilin. Tamam canım.
Evet canlarım. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı <laughs> unutmayın. Ben kadar da bak gaddar olmayın diyorum canlarım. Dostlarım, özel açılım yapıyoruz. Özel açılımımız ücretli. Özel açılım için Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden ulaşırsanız bize oradan dönüş yapıyor. Ayrıca da bu YouTube'da yorumlar kısmında ben açılım yaptırmak istiyorum derseniz ulaşıyorum size. Fakat lütfen Fatma cevap verdi mi diye lütfen yazdığınız mesajı takip edin.
Kontrol edin.
Çünkü cevap veriyorum beybilerim.
Evet. Evet.
İkinci bir kanal daha açtık. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye. Ona da abone diyorum. Abone olup bize destek olsanız çok güzel olur. Vallahi çok seviniyoruz. Kız orada bir abone arttım. Vallahi çok seviniyoruz. Yemin ederim ha. <laughs> Evet.
Yani şimdi bizim dostlarımız oluyorlar çok şükür. Allah da razı olsun hepsinden.
Evet.
Hepsinin dileğini, isteğini Allah yerine getirsin hayırlı bir şekilde.
Amin. Amin inşallah diyorum ve o zaman kapatalım mı gari naneyi?
Olur.
Kapattım, kapat.
<laughs>
<laughs> Kapatıyorum, kapat. <laughs>
Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz. Siz de bizleri sevin, kendinizi de sevin. Hoşça kalın. Kapatıyoruz, siz de kapatın.
Hoşçakalın. Kapatıyorum, kapat.
<laughs>
<laughs>